Sen beni hizmetçin gibi görmeyeydin. Benim elimden tutaydın. Bana insan muamelesi yapaydın. İşte o zaman ne ben ne de kızlarım sana saygıda kusur etmezdik. Şimdi kızlarımın ikisi de elimden uçup gitti. Senin yüzünden gitti. Senin yüzünden ikisi de gitti. Madem o küçük Kazım bunları hep yaşamış. Madem şu kadarcık canıyla o çocuğun ciğeri dağlanmış. Sen niye bunu kızlarına yaptın Kazım? Sen koruyaydın onları, kollayaydın, tutaydın ellerinden he? Göreyim mi bak bir ömür geçmiş. Sen bunların hiçbirini unutmamışsın. Ah işte. Ah işte aynen. Aynen böyle kızların da hatırlayacak. Hepsini.